Bugün sizlere yeni taktırmış olduğumuz Bosch e, yoğuşmalı condens iki bin iki yüz i W kombinin elimden geldiği kadar tanıtımını yapmaya çalışacağım. Bu görmüş olduğunuz e, servis, yetkili servis için montaj ve bakım kılavuzu, ayrıca kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. üç yıl garantisi var. Azami tamir süresi yirmi üç günü. Herhangi bir arıza olduğunda. Bu da Başkent Gaz'dan almış olduğumuz işte iç tesisat uygunluk kontrolü ve işletmeye alma tutanağı. Bu da yetkili servisten ilk çalıştırma şeyi. E, cihazın ilk çalıştırması yapılmış. Gaz vanası iki nokta iki bara ayarlanmış. Artı bir de kaloş giyilmiş diye not düşülmüş. Sigortası. Ee, burada kullanım paneli arayüz. Burada hakkında da bilgi vermeye çalışacağım. Alt kısmına gelelim. Bu su verme tapası. Ee, servisten gelen arkadaş su verirken kombiyi kapatmanızı ve su vermenizi söylüyor. Bu bir buçuk iki bar aralığında olacak. Ondan sonra kombinizi çalıştıracaksınız. Gelelim ayarlamaya. Burada e, radyatör sıcaklığını ayarlamak istediğinizde şuna basıyorsunuz. Buradan ben kırk iki ayarlamışım mesela. kırk bire düşürüyoruz. Ondan sonra OK tuşuna basıyorsunuz. Öyle işleme geçiyor. Yoksa işleme geçmiyor. Bu su ayarında da aynı geçerli. Biz Eco modda kullanıyoruz. Eco modda da su sıcaklığı gayet güzel. Hiç şey yapmanıza gerek yok. Ayrıca kireç oluşumunu önlemek için elli derecede tutmanızı tavsiye ediyor. Gelelim. Ha, şunu unutmayın. Burada alev sürekli yanıyor gözüküyor. Diğer kombilerdeki gibi mesela belli bir dereceye gelip söndükten sonra e, tekrar yanmaya geçiyor. Ama bunda öyle değil. Bunda daha farklı bir işlem var. Alev kısılıyor, artıyor dereceye göre. Yani daha tasarruflu olduğunu söylüyor. Hatta şuradan kullanma kılavuzundan size açıklamasını okuyacağım. Kendim okudum ama. Evet, evet. Manuel işte. Enerji tasarrufu ile ilgili bilgiler. Cihaz düşük enerji tüketim ve çevreye minimum etki ederek yüksek verim elde edecek şekilde tasarlanmıştır. Konutun ısı ihtiyacına uygun şekilde ürün yakıt beslemesi yapılır diyor. Isı ihtiyacı düştüğünde cihaz daha küçük bir alevle çalışmaya devam etmektedir. Uzmanlar bu işlemi modülasyonlu sürekli işletim olarak da adlandırır. Sürekli işletim sayesinde sıcaklık e, dalgalanmaları azalmakta ve tüm odalar eşit bir şekilde ısıtılmaktadır diyor. Bu çalışma prensibinde cihazın daha uzun e, sürelerle devrede kalması söz konusu olsa da sürekli olarak devreye girip çıkan bir cihaza göre yakıt tüketimi daha düşük seviyede gerçekleşmektedir diye iddia ediyor. Evet, daha önceki benim kombim E C White Palace'tı. Yaklaşık bir dört metreküp kadar günlük daha az gaz yakıyoruz diyebilirim. Ee, yoğuşmalı kombi taktıracaksanız mutlaka bir gidere yakın olması gerekiyor. Bu gördüğünüz gibi işte gider. Evet, kombimizin özellikleri bu. Şimdilik memnunuz. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.